Güzel. Bak. Çocuklar, burada gördüğünüz eserler birbirinden kıymetli. Paşamıza farklı devletlerden gelen nadide hediyeler bunlar. Tamam mı? Ne iyi oldu getirdiğin. Baksana ne kadar mutlular. Ekrem. Efendim izninizle açıklamak isterim. Çocuğa bir şey oldu mu? Hayır efendim. Çocuğun kalbini kıracak bir şey söyledim mi? Hayır efendim hayır. Fakat vazoyu dilerseniz ben... Ekrem, vazonun kırılmasının hiçbir önemi yoktur. Bir çocuğun kalbi kırılması. Esas önemli olan budur.